Arkadaşlar, ben Kayseri Kocasinan Halk Eğitim Merkezi Hızlandırılmış Eğitim Projesi'ne bağlı olarak görev yapıyorum. İsmim Zahide, soy ismim Öner. Sizlerle bugünkü işleyeceğimiz konu geometrik şekiller arkadaşlar. Size düşen ise dersin sonunda şekillerin kenar sayılarına göre isimlerini tespit etmek olacak. O zaman şekiller yolculuğuna çıkalım haydi. Terimler. 1. Kenar. Geometrik şekillerin oluşturduğu doğru parçasına deniyor arkadaşlar. Bakın burada bir geometrik şeklimiz var. Bu şekillerin oluşturduğu bu doğru. Bakın bu bir doğru kenar. Bu bir doğru kenar. Bu bir doğru parçası yani. Bunlar neyi oluşturuyormuş arkadaşlar? Kenar. Ve devam edelim. İkinci terimimiz ise köşe. Kenarları oluşturan doğru parçalarının kesiştiği noktalara denir. Şimdi biz neyi öğrendik daha yeni? Bunu öğrendik. Bu kenardı. Bakın bu da kenar, bu da kenar. Kenarların, tamam mı? Oluşturduğu doğru parçalarını ne yapıyor? Kesiştiriyor. Bakın ikisini birbirine bağlayan noktaya köşe diyoruz arkadaşlar. Bu geometrik şekilde bir köşe, 2, 3. Toplam 3 tane köşe var arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi geldik geometrik şekillere. Birincisi arkadaşlar üçgen. Üç köşesi, üç kenarı olan geometrik şekile üçgen denir. Özellikleri arkadaşlar bakın. Birinci özelliği üç kenarı vardır. İkinci özelliği üç köşesi vardır. Üçüncü özelliği ise kapalı geometrik şekillerdir. Şimdi daha iyi kavramak için aşağıdaki şu şekile bakmanızı, bu şeklin üçgen olup olmadığını tespit etmenizi istiyorum. Şimdi baktığımızda birinci özellik üç kenarı vardır. Doğru mu? 1, 2, 3. Evet, üç kenarı var. Birinci özelliğimiz var. Tamam, doğru. Peki üç köşesi vardır. Bakalım arkadaşlar. Köşe neydi? İki tane kenarı birbirine kesiştiren noktaydı. 1, 2 ama burası kesişmemiş. Yani burada köşe yok arkadaşlar. Bu bir. Ve kapalı geometrik şekillerdir. Arkadaşlar bu şekilde kapalılık yok ki, bakın açık kalmış. O yüzden bu kapalı olmadığı için ve üç köşesi olmadığı için üçgen değildir arkadaşlar. Anlaştık mı? Eğer üçgen olsaydı arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bakın 3 tane kenarı, 3 tane köşesi olurdu. Buna üçgen diyorduk. Şimdi sizlere bir tane etkinlik önerim var. Eğer evinizde ip varsa ve pipet varsa bu etkinliği evinizde yapmanızı istiyorum. Nasıl mı yapacaksınız? 3 tane pipeti seçeceksiniz. Pipetlerin içerisine ipi geçireceksiniz ve aşağıdaki gibi şekil oluşturacaksınız. Gördünüz mü?
Daha iyi görmek için şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu vesileyle bir kenar, iki kenar, üç kenar oluşacak. Ve şu kesişen nokta var ya arkadaşlar, orada köşeleriniz olacak. Ve bu vesileyle de üçgen elde edeceksiniz. Devam edelim. İkinci şeklimiz kare. Karenin arkadaşlar eşit uzunlukta 4 tane köşesi var. Bakın 4 tane eşit uzunlukta köşesi var. 4 tane de arkadaşlar kenarı var. Buna ne diyormuşuz arkadaşlar? Kare. Devam edelim. Karenin en önemli özelliklerinden biri neymiş? 1, 2, 3, 4. 4 tane kenarının olması. 1, 2, 3, 4. 4 tane de köşesinin olması karenin özellikleridir arkadaşlar. Ve aynı şekilde elinizde eğer pipet ve ipliğiniz var ise bu uygulamayı evde yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu sefer bir pipet daha fazla koyacaksınız. 4 tane pipetin bakın eşit uzunlukta olacak. Bu oluşan şeklimizi ne oluyormuş? Kare oluyormuş. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Geldik üçüncü özelliğimize. Yani üçüncü şeklimize. Dikdörtgen. Dik, eşit uzunlukta iki tane uzun, iki tane kısa kenarı olan, dört köşesi olan, bakın 1, 2, 3, 4 köşesi olan kapalı geometrik şekle dikdörtgen deniyor arkadaşlar. Devam edelim. Peki dikdörtgenlerin özelliği ne hocam derseniz, bakın iki tane kısa kenarı var eşit uzunlukta. Bu iki kenarda eşit, birbirinin aynısı. İki tane de uzun kenarı var. Bunlar da birbirine eşit. İşte oluşan bu dikdörtgenin dört kenarı vardır. Onu görmüş olduk. İkisi kısa, ikisi uzun. Birinci özelliği bu. İkinci özelliği ise 1, 2, 3, 4. Aynı kare gibi değil mi? Bunun da 4 tane köşesi var. Peki kareden farkı ne arkadaşlar? Bunun iki kenarının daha uzun olması değil mi? Evet, geldik diğer şeklimize. Çember. Arkadaşlar diğer şekillere hiç benzemiyor değil mi çember? Nedeni ne biliyor musunuz? Kenarı ve köşesi yok o yüzden. Ve kapalı şekillere çember deniliyor. Bir madeni parayı arkadaşlar kağıdın üzerine koyup çiziyorsunuz. Oluşan şekil çemberdir. Aynı şekilde bardağı da koyuyorsunuz. Oluşan şekil yine çemberdir. Peki geldik diğer şeklimize. Daire. Kenarı ve köşesi olmayan ama içi dolu olan şekillerdir. Arkadaşlar bu çemberle ne de çok benziyor değil mi? Peki ikisinin farkı nedir biliyor musunuz? Öğrenelim o halde. Çemberin içi boş arkadaşlar, dairenin içerisi dolu. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar günlük hayatta geometrik şekillere de rastlamak mümkündür. Hatta rastlıyoruz da.
Yeri geliyor bir cetvelde, yeri geliyor bir panoda, yeri geliyor bir trafik levhasında ya da parada ya da arabanın tekerleğinde bu geometrik şekilleri görmemiz mümkündür arkadaşlar. Ve devam edelim. Burada da yapmıştık ya etkinlikte arkadaşlar. Parayı koyunca neyi oluşturmuştuk? Bir geometrik şekli elde edebiliyorduk. Şimdi geldik etkinlik köşemize. Etkinlik köşemizde ben sizlere soru soracağım. Sizler de düşüneceksiniz ve ona göre cevap vereceksiniz arkadaşlar. Birincisi, aşağıda geometrik şekillerden hangileri yandaki şekle benzemektedir söyleyiniz. Evet, şeklimiz bu. Bu şekil hangisi benziyor arkadaşlar? Bu şekilde ilk etapta yapmanız gereken şey bu şekli incelemeniz. Haydi inceleyelim o halde. 1, 2, 3. 3 tane şekli var. 1, 2, 3. O zaman bakın bu birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Neden? 3 tane kenarı var. 3 tane de köşesi var. O yüzden. Peki ikinci sorum. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangileri yandaki şekle benzemektedir? 1, 2, 3, 4. 4 tane kenarı olan hangisidir? Artık yapabiliyorsunuz. Bir bu. Evet. Evet. Çünkü 4 tane kenarı ve 4 tane köşesi var arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi resmi incelemenizi istiyorum. Ve aşağıdaki soruyu cevaplamanızı. Bakın. Şekil bu. Ayşe diyor ki bu bir karedir. Utku diyor ki bu bir üçgendir. Evet, ben de size soruyorum. Bunun cevabı nedir arkadaşlar? Ayşe'nin cevabı doğru değil mi? Aferin size. Evet arkadaşlar, burada size ödev veriyorum. Bunu defterinize yazmanızı istiyorum. Şekiller, adları, köşe sayısı ve kenar sayıları arkadaşlar. Bunu yapmanızı istiyorum. Hemen hızlı ve seri bir şekilde ben yazacağım. Sizlere aslında bakmadan yazmanızı isterdim. Lakin öyle bir durumumuz yok. O yüzden birincisi arkadaşlar çember. İkincisinde köşe sayısı çemberimizin yok değil mi? Peki kenar sayısı var mı? Yok arkadaşlar. Peki karede ne vardı arkadaşlar? 4 tane köşe sayısı, 4 tane de kenar sayısı. Peki buradaki üçgen değil mi? Neden? Neden üçgen arkadaşlar? Çünkü 3 tane kenarı, 3 tane de köşe sayısı var. Peki aşağıdaki nedir arkadaşlar? Evet, dikdörtgen. Neden? 4 tane köşe sayısı, 4 tane de kenar sayısı var değil mi? Evet, şimdi kenarım yok diyor. Hangi şekil olabilir? Evet, 4 eşit kenarım var diyor. Hangisi olabilir? Evet, 3 kenarım var diyor. Evet, artık yapabiliyorsunuz. 4 kenarım var, birbirine eşit uzunlukta 2 kenarım var diyor. Evet, dikdörtgen. Devam edelim. Hadi bakalım.
Evet. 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 Evet canlar. Dersimiz burada bitmiştir. Kendinize çok iyi bakın.